O zaman Fenerbahçe kısmıyla devam edelim. 5 haftadır Fenerbahçe'den bahsederken tek bahsettiğimiz şey ön alan baskısı ve ön alan baskısından gelen muhteşem goller. Fenerbahçe çok keyifli maçlar izletiyor bize. Ben çok keyifle izliyorum maçlarını. Bakalım bu maçta neler yapmışlar. Senin yorumlarını alalım o zaman.
Fenerbahçe'nin ilk 5 haftasını 3 bölüme ayırdığımız zaman ilk 3 haftası, 4. haftası, 5. haftası olarak ayırırım. İlk 3 haftası çünkü göze çok hoş gelen bol gollü maçlar izledik.
Bir tane Konyaspor maçı harici.
Evet, e, geçen haftaki
Ben onu saymadım. <laughs> Düşünmedim.
geçen haftaki
Hani bu da güzeldi, kötü değildi falan diye düşündüm. Çünkü o kadar keyifli izletti ki diğer maçlarda.
evet, kesinlikle. Yani geçen haftaki Konya maçını saymazsak aslında keyifli bir futbol izledik. Bu haftada ilk 3 haftadaki, hele de ikinci ve üçüncü haftadaki Fenerbahçe'yi görmesek de tekrardan Konyaspor maçından ders çıkarıp bir şeyler yapmaya çalışan bir takım gördük.
Hı hı.
Ahım şahım bir oyun yoktu ama sonuca gitmeye çalışan ve görevini bir şekilde yapmaya çalışan bir takım vardı ortada. Bu da sonucu getirdi.
Ama şey, Jorge Jesus'un yine Kayseri'yi çalıştığını düşünüyorum. Çünkü Çağdaş Atan güzel bir oyun oynatıyor Kayseri'de. Hani Alanya'daki o hani ilkleri oynayan bir oyunu yok. Evet, çok ortada bu ama zor bir takımla oynadı Fenerbahçe. Ama onların hata yapabilecekleri kısımları çalıştıkları için ön alan baskısı işe yaradı zaten.
Kesinlikle Alanyaspor'dayken de Çağdaş Hoca, Kayserispor'dayken de hoca hani şu anda Kayserispor ligimizin e, üst seviye, orta seviye takımlarından değil. Ama Çağdaş Hoca kadrosu, takımı ne olursa olsun benimsediği oyun tarzını takımına eklemeye, onu oynatmaya çalışıyor.
Evet.
Takımı ne olursa olsun kendi oyununu bir şekilde oyuncular oynatmaya çalışıyor. Daha önceleri de yani başarılı olduğunu gördük zaten Çağdaş Hoca'nın bu konuda.
Hep ileriye dönük şeyler yaptı. Hep ileriye çıkartmaya, hep yukarıya çıkartmaya çalıştı takımlarını. Türk futbolu açısından önemli bir hoca olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü bu senenin böyle kilit noktaları hep hoca üzerinden okunuyor fark ettiysen. İşte Çağdaş Atan olsun, Emre Belözoğlu olsun, Nuri Şahin olsun. Hani bu hocalarla birlikte bence Türk futbolunun biraz daha gelişeceğini düşünüyorum ben.
Hani o old school dedikleri hocalar bir tık daha arkaya geçmeye başladı.
Kesinlikle.
Bu arada old school bence kötü bir durum değil. Sonuç olarak ne old school'lar var ki bütün <laughs> hocaları cebinden çıkarır. Ama ben çok seviniyorum ki artık hani yıldız futbolcudansa hocalar konuşulmaya başladı.
Ya,
Hoca şunu oynattı, hoca bunu oynattı, hoca şunu yaptı. Bu futbolu geliştiriyor bence. Çünkü yıldız futbolcu evet çok önemli. Sonuç olarak hani çilek pastanın çileği oluyor. Okey. Ama bir oyun olmazsa yıldız futbolcu neye yarar ki?
kesinlikle yani bu bir iki senedir artık bahsetmeye başladığımız işte Süper Lig'deki değişimi bu zaten yeni hocalarımıza borçluyuz biraz da. Onlar sayesinde bu işte Nuri Hoca'nın, Çağdaş Hoca'nın, işte Emre Hoca'nın bu yeni hocalarımızın oynattıkları oyunlarla bunlardan bahsedebiliyoruz. O yüzden biraz da gelecek adına bize umut veriyor bu hocalar. Umarız ileride Türk futbolda daha iyi yerlere gelir bu hocalar sayesinde. Maça tekrar dönecek olursak Fenerbahçe taraftarın uzun zamandır beklediği Valencia'da cezalıyken Serdar Dursun'suz bir ilk 11'le maçı kazandı. King'in sakatlıktan dönüşü ve Joao Pedro'nun da sakatlık sonrası ilk defa ilk 11'e girmesiyle birlikte çok da şık bir gol attı. Her ikisi de birer gol attılar. Yani hocanın istediği gibi aynı ileride baskı yapabilen hızlı rakibi zorlayabilecek oyuncularla hocanın istediği oyun oynandı. Geçen
Aynen ki zaten Kayseri Spor'un stoperlerinin hata yapma oranı çok yüksek olduğu için de ön alan baskısı çok işe yaradı bu maçta. Yani bir şekilde oradan sürekli pozisyon bulundu çünkü.
evet çok işe yaradı. Kesinlikle pozisyon bulundu. Kayserispor hani etkili olmaya çalıştığı birkaç pozisyon vardı fakat sonuçlandıramadılar. E, Fenerbahçe'de iki tane şık golle Kayserispor karşısında 3 puanı almış oldu.
Hı hı. Evet.
E, bu yani bu içinde bulunduğumuz haftada biraz Fenerbahçe'nin Kayserispor maçından çok son transferi konuşuluyor. Batshuayi transferi.
O zaman ben oradan bir yorum yapmak istiyorum.
<laughs>
Şimdi bu maçta gelen Joshua King golü aslında Fenerbahçe'nin neden Batshuayi'yi transfer ettiğine dair çok büyük bir ışık sağlıyor bence.
Çok fazla eleştirildi. Zaten ikimiz konuştuk, ben ne alaka oldum. Ama sonra oyun düşünülünce ve CC'nin oyununu işte yan taraflardaki oyuncuların skorerliğini ne kadar sevdiğini bildiğimiz için de aslında Batshuayi nasıl diyeyim kağıt üzerinde gayet güzel, mantıklı bir transfer olarak geçiyor ki keşke geçen sene Beşiktaş'ta olmasaydı. Eminim taraftar çok mutlu olurdu Batshuayi geldiği için.
Ya
Ama <laughs> geliyor ki geçen seneki
ben ben Batshuayi'nin geçen sezon Beşiktaş'ta olduğu için gelmesine tepki gösterildiğini düşünmüyorum.
ama Beşiktaş'ta oynadığı için değil, Beşiktaş'taki performansından kaynaklı eleştiriliyor. Şöyle ki 3 ay bekleyip bu kadar işte forvet alınsın, forvet alınsın dendikten sonra Batshuayi'nin gelmesine herkes tepki verdi bence.
Evet, işte sorun bu. Yani sorun Batshuayi'nin gelmesi değil. Batshuayi 2 ay önce ya bir ay önce transfer edilse kimse bu kadar tepki göstermezdi. Hani şu an şu an şu tepkiler var işte.
Yine olur mu?
Beşiktaş'ta oynayamayan oyuncu işte Ghezzal'ın 20 asistle asist kralı olan Ghezzal'ın asist yapamadığı oyuncu niye bize transfer oluyor? Bize nasıl olacak falan diye.
Ama şöyle geçen sene kötü giden bir Beşiktaş'ta Batshuayi'nin iş yapabilmesi çok zor bir durum. Bir kere zaten Beşiktaş'ın oyununa Batshuayi uygun değildi. Beşiktaş baba forvet sever. Hani işte gol atsın, girsin. Mario Gomez sever işte. Ama Batshuayi böyle bir planda forvet değil ki. Batshuayi baskı yapacak abi. Baskı yapacak. Bastıkça da yan taraflardakini besleyecek. Aa, geçen sene yan taraftaki besleyecek oyuncu da yoktu. Larin mi atacaktı Hasan?
Ya Larin atmayacaktı da bu sefer yani Larin önceki sezon zaten başka bir pozisyona evrildi.
İşte ama
Beşiktaş onu oynamaya çalışıyordu ama işte Aboubakar etkisini gösteremedi.
olmadı. Evet işte. Ama şöyle bir durum var. Sonuç olarak Jorge Jesus seviyor bu yan tarafların skorerlerini. Gördüğümüz üzere de Joshua King gerçekten skorer bir oyuncu olacak tamamen. Bu yüzden de Batshuayi bastıkça o yan taraftakiler, kanatlar, ortadan gelecekler özellikle bir şekilde atacak. Çünkü tüm şeyi üstüne alacak baskıyı. Bence kağıt üzerinde çok mantıklı bir transfer yapıldı. Oyun içerisinde görmek gerekiyor.
Bence de.
Batshuayi bu kadar kötü yapan, kötü demeyeyim de gol azlığını sağlayan şey zaten adam o kadar basıyor ki Hasan. E, <laughs> gol atmaya gücü kalmıyor bu maç boyunca. O yüzden bence güzel işler yapacak gibi geliyor ya.
Yani bana da hocanın beklediği işte ön alan baskılı oyunu oynayabilecek oyunculardan. İşte Valencia, Joshua King, Pedro, Batshuayi de bunlar eklenince gerçekten hocanın isteklerine karşılık verebilecek bir ön alan takımı görüyoruz.
Ama işte bu transferin bu kadar son dakikaya kalması. Çünkü işte Ali Koç'un fırsat transferi fırsat transferi dedikten sonra kimse bunu beklemiyordu.
Evet, tam hocam.
Yani ben de faydalı olabileceğini düşünüyorum ama beklentileri biraz daha yüksekteydi açıkçası. Ali Koç sayesinde. Ama Ali Koç yine şaşırtmadı 5 senedir olduğu gibi yani. 4 senedir olduğu gibi yine son dakika kendi golünü atmış oldu.
Umarım iyi bir gol olur Fenerbahçe.
Umarız öyle olur. Fenerbahçe'de de başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Hmm, ben şeye çok beğendim. Crespo'nun bir kaçırdığı pozisyon var. Hatırlıyor musun? Salah'ı böyle yükseltiyor topu.
Evet,
Sonra böyle şey kimdi? João Pedro'nun bir çıkartması var falan. Yani çok zevk aldım. Ben bu tarz şeyleri çok sevdiğimi fark ettim yani. Güzel. Aslında işte ön alan baskısının aslında ne kadar işe yaradığının tam bir göstergesi. Atabilseydi şayet Crespo güzel bir şey olabilirdi. Artı ekleyeceğim öyle pozisyon var mı sende?
kesinlikle. Yani benim de ekstradan ekleyeceğim bir durum yok. 5 haftadır Fenerbahçe oynamak istediği oyun açıkça belli etti zaten.
Aynen.
O oyunu da oynamaya devam ediyor.
Aynen.
İlerleyen haftalarda da göreceğiz takımı daha da.
Tamam o zaman Beşiktaş kısmına geçelim hızlıca.
Evet, Beşiktaş kısmına geçelim.